Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yine bir PES videosuyla karşınızdayım. Bugün rövaşata çekmeyi bilmeyen arkadaşlara rövaşata çekmeyi öğreteceğim. Arkadaşlar, ilk önce antrenman bölümüne girerek serbest antrenmanı seçelim. Ben Galatasaray oluyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz bir takım alabilirsiniz. Arkadaşlar, klavyeden öğreteceğim. Kolum bozuldu maalesef. Öyle ısınmak amaçlı bir şut çekeyim. Sağdan köşe vuruşunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi rövaşata nasıl çekilir? Ortayı açıyoruz oyuncuya doğru. Tam top adama giderken Q ile E'ye basılı tutuyoruz. Oyuncu topu göğsüne aldığında Q ile E'yi bırakarak 4'e basarak şut çekiyoruz arkadaşlar. Evet, uygulamalı olarak gösterelim. Aldı, çek. Evet arkadaşlar, böyle. Fakat kaleyi bulmadı bu sefer top. Vuruyoruz. Aldı, vurdu ve gol. Evet arkadaşlar, böyle. Tekrardan bir anlatım yapalım. D'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Oyuncuya göre Q ile E'ye basıyorsunuz. Oyuncu topu göğsüne aldığında rövaşata çekiyor. Fakat burada çekemedi çünkü arkadaşlar şu pozisyonu göstereyim ben size. Pozisyon müsait değildi, yani oyuncunun çekeceği şekilde değildi arkadaşlar pozisyon. Bakın görüyorsunuz. Top gidiyor. Kaleci burada çıkıştığı için oyuncu kafasını kullanmak zorunda kaldı arkadaşlar. Evet, D'ye basıyorsunuz. Q, E aldı topuna. Göğsüne topu vurdu. Ve gol. Evet arkadaşlar, D vuruyorsunuz. Q, E, hop vurdu. Evet arkadaşlar, böyle. Kısaca özetleyecek olursak rövaşata nasıl çekilir? Arkadaşlar, ortamızı açıyoruz. Q ile E'ye basıyoruz. Oyuncu topu göğsüne aldığında A şut tuşuna basıyoruz. Ve adam kendiliğinden rövaşatayı çekmiş oluyor arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Herkese iyi akşamlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.